Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Simfer'in kırk iki litrelik mini fırınını yakından inceliyoruz. Ürünümüzün ebatlarından bahsedecek olursak otuz üç santimetre yüksekliği, elli iki santimetre genişliği, kırk beş santimetre derinliği ve on bir kilogram kadar ağırlığı var. kırk iki litrelik iç hacme sahip fırınımızın genel tasarımına şöyle bir baktığımda üst kısmında mekanik saat zamanlayıcısı, ısı ayarı ve altı farklı pişirme fonksiyonu için fan ayarı gibi butonu yer alıyor. Fırınımız aynı zamanda yoğurt yapabilme özelliğine de sahip. Böylelikle mayalanma için gerekli kırk ila kırk beş derece sıcaklık aralığını hesaplayarak ortalama dört buçuk saat gibi bir süre içerisinde evinizde sağlıklı ve doğal ev yoğurdu yapabilirsiniz. Fırının turbo fanı yiyeceklerinizi eşit bir şekilde pişirerek sizlere mükemmel lezzetler sunar. Fırınımızın alt kısmında bulunan çift katmanlı özel kaplama sayesinde fırının bulunduğu yüzey ısınmayarak mutfağınıza zarar vermez ve güvenli bir ortam oluşturur. Buz çözme fonksiyonu ile donuk ürünleri çözerek pişirmeye hazır hale getirir ve zamandan tasarruf edebilmenize imkan sağlar. Ürünümüzün daha iyi ısınması için çepeçevre saran contası sayesinde mükemmel izolasyon ile kekleriniz çok daha kabarık olacak. Ürünümüzün iç aydınlatması da var. Yiyecekleriniz pişerken rahatlıkla gözetebileceksiniz. Fırınımız beraberinde bir adet özel tasarım tel ızgarası, bir adet standart kare tepsisi ve bir adet yuvarlak tepsisi ile geliyor. Yumuşak yüzeye sahip slotlu tepsiler keskin kenar barındırmaz ve el kesmez. Yuvarlak tepsiler için tasarlanmış farklı yüksekliklerdeki üç ayrı rafı ile ayrıca kullanım kolaylığı sağlanıyor. Sizler de Simfer'in kırk iki litrelik mini fırınına sahip olmak isterseniz evkur nokta com nokta tr internet sitemiz üzerinden veya Evkur mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.